Arkadaşlar bugün ben annemle yılbaşı alışverişi yapacağım.
Evet, yılbaşı alışverişi yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Gidelim bakalım marketimize.
Evet geldik. Anne bak.
Hmm, Lego oyun muymuş?
Hı hı.
Hı hı.
Saç yapma oyun seti. İçeriye dizip şöyle yapıyorsun.
Hı hı.
Alalım mı?
Gördüm. Bakalım da sonra alırız, tamam mı? Ya şuradaki süslere bakalım Gaye, koy onu.
Tamam. Bak.
Hı hı.
Buna, bunu alalım mı? Çok güzel duruyor.
Ne fiyatı da yazmıyor. Ne kadarmış ki o?
Bilmiyorum. Aa, çok güzel duruyor.
Çekil bir, orada yazıyor mu?
Bundan iki tane alalım mı? Daha yeni gördük ya.
Tamam, fiyatını bir soralım onu, tamam mı?
Tamam.
Gel bak süslere bakalım. Ağaç alalım mı?
Hı.
altmış santimlik var. Diğeri doksan santimmiş.
Şunu alalım.
Küçük mü alalım?
Evet.
Tamam, bir içine bakalım nasıl, küçücük mü yoksa şu kadardır boyu herhalde, değil mi?
Dur ben açacağım.
Boyu o kadar mıdır? Yırtılır annem. altmış ya da doksan santimlik alalım.
Ay.
Bak doksan santimlik açık. Böyle.
Ama açık ya, o yüzden.
Tamam, ya doksan ya altmış santimlik alalım.
Şimdi bak.
Tam diğerleri devrilecek, dikkat et. Küçücükmüş değil mi Gaye, altmış santimlik? altmış santim bu kadarmış.
Evet çıkart.
doksan mı alalım, altmış mı alalım? Onun bir ayağı kırılmış.
Tamam.
altmış santim küçücükmüş.
Bunu alalım.
Tamam, doksan santimlik alalım.
Anne. Anne.
Hmm, bak burada süsler de varmış.
Anne, yılbaşı ağacı yaparız bunlarla.
Tamam, alalım mı?
Hı hı.
Hmm, onlar çok pahalı.
Ay şu pembe de alalım.
Çok pahalı. Annem bizim ağacımız küçük, o kadar büyük değil ki. <clears throat> Bak şuradakilere bakalım. Buradaki süslere bakalım. Bak şurada da var. Dur o süslere de bakarız. Gaye bak burada ne güzel şeyler var. Gel gel.
Biliyorum anne.
Bak bileklikler varmış.
Aa bak.
Akardan adamlı.
Anne bak.
Evet.
Ben bunu alalım mı? Bunu takarım Lay Baba olurum.
Sana olur mu ki? Küçük duruyor ama çok simli annem. Bunlar simleri dökülüyor hep.
Boş ver ne olur.
Başka yok mu Noel Babalı? Şapka şeklinde varsa onlardan alalım. Daha şapka var bak Gaye.
Ay bu da çok komikmiş ya. Bak. <laughs>
Evet. Geyikli değil mi?
Hı hı.
Bak şapka var Gaye. Alalım mı şapkadan?
Bakayım mı? Noel Baba şapkası.
Bak orada geyikli taç da var.
Ne?
Gel Gaye bak küçük buldum ben. Bak içinde kardan adam da var. Kardan adam diyorum ya. Noel Baba da var.
Bunları ne yapacağız?
Bakalım bir yakından. Ağacımıza takarız.
Evet. Aa, şunu alak mı bak?
Hı hı. Maske de güzelmiş.
Bak.
Pembe mi?
Hı hı. Pembe.
Bak şurada kardan adamı gördün mü? Kardan adam değil, Noel Baba mı bu? Bak. Merdivene tırmanıyor. Şurada açılmışı vardı. Neredeydi? Dur bunu geri takalım. Bak bak Gaye gel. Bak. Gördün mü?
Ay çok komik.
İki tane mi varmış?
Noel Baba nereye tırmanıyorsun? Noel Baba nereye tırmanıyor acaba?
Evet, acaba nereye tırmanıyor Noel Baba?
Aa bak buraya tırmanıyor.
Hı hı. O ağaca takılıyor mu ki?
Takılır. En üstte şöyle takarız olur işte.
Evet, bu da takılıyordur.
Şunlardan alak mı? Minnacık.
Küçükler mi?
Hı hı. Küçük.
Bir tanesini alalım.
Tamam.
Pembeyi alalım. Şu pembe nasıl? O pembeyi göster. O değil annem.
Dur sana da.
Orada bir tane daha pembe var. Değişik pembe. O dursun, onu almayalım. Bir tane toplu pembe alalım.
Tamam çok güzel.
Evet, bu toplu pembe ne kadarmış? on beş doksan.
Bak.
Büyükleri de otuz liraymış. Büyükleri otuz liraymış galiba, on altı lira.
Bak.
Evet, bundan aldık. Bu on beş doksanmış.
Bakın.
Evet, bu da üç, üç doksan mıydı? üç buçuk muydu? Öyle bir şey.
Bir tane karışık böyle bulduk. Değil mi Gaye? Karışık süsler. Kardan adam. Noel Baba. Evet, bu da Noel Babalı karışık süs. Bu kadar mı aldık?
Ağaç da aldık.
Tamam, ağaç da aldık.
Evet.
Evet, toplarımızdan aslında şu daha karlı Gaye. O da yirmi dokuz doksanmış, yirmi dörtlü.
Şunları, şunları şunları
altı tanesi on beş doksanmış. Ya bu bizim ağacımız taşır mı bilmiyorum. Bu toplar çok büyük Gaye.
Şu. O çok büyük mü?
Yok, bizim ağacımız diyorum. O kadar büyük ağaç değil ya. Bu topları taşır mı bilmiyorum. <clears throat> Bence şu küçük süsler yeter sadece.
Ben de şunu al.
Bak küçük süslerin içinde de toplar var. Bak küçük süslerde de toplar var. Bence şu büyükleri almayalım. Çünkü ağacımız bizim çok büyük değil.
Ne?
Yani taşımaz bence. Bence bunlar yeter. Şu pembeyi de koyalım. Bence bu pembeyi de koyalım Gaye.
Anne.
Şunlar yeter çünkü.
Ya lütfen.
Anneciğim pembe diye aldırıyorsun. Bak bunda da toplar var. Bak bunda da pembe top var.
Hı.
Bak bunları hep tek tek asacağız.
Onun yerine şunu bırakın.
Bir, bir sürü. Ondan bahsetmiyorum. Bak bir sürü var bunda top. Gel böyle yanıma. Bak bunda da hediye paketi var Gaye. Bunda sadece şey yok herhalde. Noel Baba yok. Şunda da hediye paketi var. Noel Baba var. Çıkart hadi onu. Takma, başkaları da takmıştı belki. Evet, kardan adam bulduk değil mi Gaye?
Evet.
Bileklik. Aynı senin evdeki Mickey Mouse'lu bilekliğin gibi.
Senin dediğin çünkü rap olabilir.
Bakayım Gaye nasıl oldu?
Oluyor. Onun da açma şeyi falan var.
Hı hı. Kardan adamlı bileklik değil mi Gaye?
Baba bak.
Başka onların neyli vardı?
Çok güzel.
Noel Babalım vardı.
Alalım mı anne? Anne ama çok güzel.
Tamam Gaye bakalım. Bak burada Noel Babalı da var. Geyikli de var.
Yaşasın.
Pembe de kardan adamlı yapmışlar. Üç çeşit.
Ah orada da pembe var.
Hı, üç çeşit yapmışlar. Bir Noel Babalı yapmışlar. Kırmızı. Pembe kardan adamlı. Yeşil de geyikli.
Bunu alacaksak şuraya koyuyorum.
Tamam, bir de böyle ışık alalım.
Anne ben için ağaç için alakalım çok güzel. Hı.
Tamam. Bir tane senin için alalım. Bir tane ağaç için alalım. Tamam mı?
Tamam. Sayalım şimdi.
Tamam, bir tane kar spreyi mi almıştık bakalım. Nerede?
Bunu da ağacımızı süsleriz.
Şu sarı da benim. Bu sarı da benim.
Sarı almayalım ya. Öbüründe gri ya da bir şey, başka renk alalım. Hadi gel bir de şu taraflara bakalım.
Bak fincanlar. Ne bak fincanlar.
Evet fincanlar annem.
Burada hediye paketleri de var.
Hı hı.
Noel Baba benim için mi getirmiş acaba?
Acaba senin için mi getirmiş?
Bakalım.
Noel Baba senin için getirmemişti. Dökülür anneciğim onlar.
Bunlar,
Evet gördüm, tamam. Açma artık, yeter.
bunlar benim değilmiş.
Aa, senin değil onlar. Yemekler değil mi?
Aa galiba şu paket benim.
Ha, onlar da oyuncak yok annem. Yemekler var.
Niye? Ay bunları.
Galiba bak Noel Babalı kardan adamlı var. Fincanlar.
Bak. Bak anne.
Hmm, süsü mü buldun?
Evet şuraya koyuyorum ben.
İyi, tamam koy bakalım. Ama onu tek başına alamayız.
Koydum onu.
Bak zaten burada aldık ya. Bunu geri koy.
Ha.
Nereden bulduysan oraya koy onu. Düşürmüşler onu.
Şunun üstündeydi.
Tam onun üstüne koy o zaman geri. Tombalalar var.
Bak anne.
Hı hı.
Sandala. Aa şurada bebekler var.
Gel bakalım bebeklere.
Wow, bak anne.
Hı hı. Bebekler indirimdeymiş.
Gel burada iyice var bak. Bu da var.
Evet bir sürü bebek var. Gaye'nin de bir sürü oyuncağı var zaten.
Hangisini alalım?
Hiçbirini.
Ay şunu alalım.
Ha, senin bir sürü bebeğin var zaten.
Anne lütfen şunu alalım, satarım.
Hmm, ben sana yılbaşı hediyesi alacağım.
Tamam bunu alalım.
Tamam, ben sana çok istediğin oyuncakları alacağım.
Ben bunu istiyorum.
Tamam. Arkasına bakalım bir de, arkasına nasıl oyuncaklar varmış. Ama ben senin haberin olmadan alacağım onları. Senden gizli alacağım. Tamam mı?
Tamam. Aa burada. Bak.
Hmm. Bileklik yapmamı. Boncuk seti.
Bunu alsak mı?
Elsa'nınkini alalım Gaye. Ya da Barbie'ninkini alalım.
Tamam.
Sen pembeyi seviyorsun, biz Barbie'ninkini alalım, tamam mı?
Tamam ben.
Burada yok ama Barbie'ninki.
Aa bak.
Deniz kızı mı o da?
Evet benim kızım.
Kırılmış mı? Çıkmış herhalde.
Aa, şurada yıldız da var. Elleyemedim.
Gel başka yerdekilere bakalım. Bak şurada yumurtalar var. Büyük yumurtanın fiyatı yazıyordur belki. Gel bakalım.
Aa,
Kağıt annem o. Büyük yumurta var mı? Büyük yumurta yok burada. Gel buraya o zaman. Gel onu kasaya sorarız ne kadarsa fiyatı.
bak.
Evet arkadaşlar bakın Tom ve Jerry bardak bulduk.
Hı hı.
Değil mi Gaye?
Hı.
Onları da aldık. Başka ne aldık Gaye? Gösterelim mi hepsini? Neler aldık?
Bunu al.
Evet, bileklik aldık Gaye. Böyle şapka aldık. Sonra böyle iki tane süs aldık. Ağacımıza takmak için. Işık aldık. Başka
Gerçek aldık değil mi?
kardan, kardan adam diyorum hep ya. Noel Baba değil mi bu?
Hı hı.
Üç tane Noel Baba var. Zili var. Bunu da ağacımıza takacağız. Böyle pembe aldık topları. Bunu bırakmadık.
Evet.
Böyle karışık süslerden aldık bir de.
Hı hı.
Aslında bunda da toplar var. Top spreyi aldık bir de. Ağaçlarımıza olanları gösteriyoruz yani.
Bakayım.
Kar spreyi. Evet. Bu kadar.
Yani yılbaşı hediyelere de bakak mı oyuncak?
Yılbaşı hediyeleri sen olmadan ben bakacağım. Sana gizli olarak alacağım, tamam mı?
Yok, oyuncaklara bakak.
Tamam, oyuncaklara bakalım. Gaye'nin beğendiği oyuncağı ben sonra ona gizlice alacağım. Evet, şimdi biz oyuncaklara bakalım. Sürpriz yapacağım Gaye'ye.
Evet, bay bay.
Gizlice alacağım ben oyuncakları.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bir de like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.